Merhaba arkadaşlar, Bilginin Işığında kanalına hoş geldiniz. Bu videoda birbirinden ilginç 44 bilgiyle karşınızdayız. İyi seyirler. Pamuk şeker makinesi aslında bir dişçi tarafından icat edilmiştir. Leonardo da Vinci çizim yaparken aynı anda diğer eliyle yazı yazabilmekteydi. Dünya üzerindeki insanların 3'te 2'si henüz kar görmemiştir. Eğer bir hapşırığı bastırmaya çalışırsanız başınız veya boynunuzdaki damarlardan birisinin yırtılma ihtimali vardır. YouTube'daki her videoyu izlemeye kalkarsanız bu 1000 yıldan fazla sürecektir. Donald Duck çizgi filmi Donald'ın pantolon giymemesi üzerine Finlandiya'da yasaklanmıştır. Çin ve Doğu Asya ülkelerinde 4 rakamı ölümü işaret ettiği için çok az kullanılır. 4. kattaki evler diğerlerine göre daha ucuzdur. Starbucks için kahve üreten çiftçiler tek bir fincan Starbucks kahvesi alabilmek için 3 gün çalışmak zorundadırlar. Yunanistan en uzun, Japonya ise en kısa milli marşa sahiptir. 2010 yılında The Walking Dead dizisi için İstanbul'a getirilen zombi kılığındaki oyuncular emniyet mensupları tarafından gözaltına alınmıştır. ABD'de fare yakalamak için lisansınız olması gerekir. Singapur'da sarıl bana yazılı kola makineleri vardır ve sarılınca bedava kola verirler. Avrupa'nın her tarafına dağıtılmış içi bira dolu buzdolapları vardır ve sadece Kanadalılara hizmet verir. Dünyanın en büyük para birimi 1946 yılında kullanılmış 1 milyar Macar pengosudur. İnsan daha çok oksijen alabilmek ve vücudundaki karbon gazını boşaltmak için esner. Klinik ölüm sonrası insan 5 dakika içinde hayata geri getirilebilir. 5 dakika sonra beyin hücreleri ölmeye başlar. Ama yine de bu süreyi 5 dakika daha uzatmak mümkündür. İnsan uzun süre bir böbrek ve bir akciğerle midesiz, dalaksız yaşayabilir. Ama karaciğersiz bir dakika bile yaşayamaz. Stockholm Kraliyet Kütüphanesi'nde muhafaza edilen Şeytan İncil'i kitabının ağırlığı 350 kilogramdır. Taze kakao içinde bulunan sıvı kan plazması yerine kullanılabilir. Bir cam kırıldığında ufalanan parçalar saatte 3000 millik bir hızla etrafa saçılır. Bugüne kadar bilinen en ağır böbrek taşı 1.36 kilogramdır. Geçen 3500 yılın sadece 230 yılı barış içinde yaşanmıştır. Gözlerimiz hiçbir zaman büyüyemez. Ama burnumuz ve kulaklarımızın büyümesi asla sona ermez. Hindistan'da oyun kağıtları yuvarlaktır. Ödemeli telefon konuşmalarının çoğu babalar gününde ediliyor. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. Yıllara göre ortalama alındığında her sene eşekler tarafından öldürülen insan sayısı uçak kazalarında ölenlerin sayısından daha fazladır. İngiltere'deki bütün kuğular kraliçenin malıdır. Bir insan yaşamı boyunca iki yüzme havuzunu dolduracak kadar tükürük salgılar. Ortalama bir insan hayatı boyunca 2 yılını telefonda konuşarak harcıyor. Dünyanın en büyük şeker ihracatçısı Küba'dır. Virginia Woolf kitaplarının çoğunu ayakta yazmıştır. Pablo Picasso parasızlık çektiği gençlik günlerinde yaptığı resimleri yakarak ısınmıştır. Monaco'nun ulusal orkestrası ordusundan daha geniş bir kadroya sahiptir. Bir inek hayatı boyunca yaklaşık 200 bin bardak süt üretir. Tibet'te çay bardağını iki elinizle avuçlamazsanız saygısızlık etmiş olursunuz. Her iki tarafta kan bağışında bulunursa Paraguay'da düello yapmak yasaldır. Hindistan'daki yıllık doğum sayısı Avustralya'nın toplam nüfusundan fazladır. Kıta isimlerinin hepsi aynı harfle başlayıp aynı harfle biter. İnsan DNA'sı %50 oranında muz DNA'sı ile aynıdır. Hastalanmayan tek hayvan köpek balığıdır. Hipopotamlar ağızlarının içine 1.20 santimlik bir çocuğun sığabileceği kadar açabilirler. Dünyada sigara karşıtı kampanyayı ilk başlatan lider, milyonlarca insanın ölümünden sorumlu olan Adolf Hitler'dir. Ay yolculuğuna taşınacak her ekstra kilo için gerekli olan yakıt miktarı 530 kilogramdır. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.